Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kıymalı, bol soğanlı kıymalı börek yapalım tavada. dört bardağı, dört su bardağı un kattım. Bir çay, bir tatlı kaşığı tuzumuzu kattık. Bir tatlı kaşığı mayamızı bardağımıza kattık. iki tane kesme şeker, iki kesme şeker kattık. Biraz su, mayamız hızlı olsun diye. Evet arkadaşlar, şimdi mayamızı da katalım. Şimdi suyumuzu, ılık suyumuzu boşaltalım. Yavaşça hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuz ne çok sert ne çok yumuşak. Ele yapışmayacak bir hamur. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar böreğimiz çok güzel gelecek arkadaşlar. Birazcık daha su alalım. Suyu bir kere de boşaltmayalım. Yavaş yavaş hem yoğuralım hem de kıvamına göre elimize ayarlarız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi mayalandırmaya bırakalım ve içini hazırlayalım. Evet arkadaşlar, sekiz adet orta baş soğan. Şimdi soğanlarımızı küçük küp küp doğrayalım. Evet arkadaşlar, şimdi yufkalarımızı açalım. Bezelerimizi güzelce bir açalım. Şöyle hazırladım. Bol soğanlı kıymamız, hafif az bir şey salça, baharatlar ekledim. İyice ne soğudu. Şimdi içimize ekleyelim. İçin şöyle bir tabağımız var. Evet arkadaşlar, şimdi kontrol edelim. Biraz daha pişmesi gerekiyor.
Biraz daha pişmesi gerekiyor. Sıcakken güzelce bir yağ yağlayalım. Nefis bir börek oluyor bu arada. Evde çok basit. Patatesle de olur. Ispanakla da olur. Her türlü olur. Peynirli de çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdilik şöyle böreğimizi indirelim. Bugün böreğimizi açtık, pişirdik tavada. Şöyle açalım içini güzelce ne. Keselim. Çok güzel bu arada piştiler. Ayranımız bol köpüklü. Evet arkadaşlar, afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.